Rüya standardını bozduğu için televizyonlarda başkaları özelini anlattığı için seni ilgini çeker. Kimse rüya ilminde ilerlemek için televizyonda rüya programı seyretmez. Aslında onu besleyen şey şehvettir. Merakıdır.
Merak.
Birisinin dekoltesindeki duyduğu merakla bunun duyduğu merak arasında yine bir tatmin vardır ama mesele şudur. Allah Teala, ben her zaman bindiğim otobüsü rüyamda ölünce merak ediyorum da her zaman bindiğim otobüsü, toplu taşıma aracı niye benim babaannemin yoluna çıkmış acaba? Kafasını böyle eğsin, hindi gibi bütün gün işini yapmasın, bunu düşünsün demiyorum. Ama sana bir şey söylüyor. Basit, çok basit bir şey söylüyorum. Ya her gün gidip geldiğin kadar babaanneni de arıyor musun acaba hiç?
Yani altında başka bu ne demekti, şu ne demekti aramaktansa babaannemi gördün.
Yani bu buradan sen yaşadığım hayatta sınırlı değil desene.
Mesajı alacaksın. Evet.
Bu niye din sahasına girmiyor? Bu niye senin tabir sahana girmiyor? Niye kendini bulmak için bir süreç olarak görmüyorsun bunu? İlla ölmen, kafanı kurşun sıkılması, bacaklarının kopuyor olarak görmen mi lazım kendini? Mesela benim hocam derdi ki, rüyada birisi bir şey gördü. Ben deniz 4,5 sene kadar 5-6 saat yanında duracak şekilde rüya tabir eden bir zata şahitlik ettim. Haftanın en az bir günü. 4,5 saatten fazla.
Hocam bunu kitaplarınızda yazmamışsınız. Bunu okumadım çünkü. <laughs>
Yani şunu anlatmak istiyorum.
Ben sizin bütün kitaplarınızı okuyan biri olarak söylüyorum.
Estağfurullah. Ya abi benim derdim millet benim kitabımı okusun falan meselesi değil.
Biliyorum, biliyorum.
Merak uyansın, bir şey olsun diye.
Evet.
Yani ve adam rüyasını anlatmadan evvel rüya tabir ettiğini de gördü. Bu gördüğün anlatmadım ki dedi. Ya tamam işte dedi, o gördüğün işte dedi. Rüyada gördüğün Türker Bey'le program yapıyor olmam bu dedi mesela. Adam böyle ağzı açık. Bunları gördüm ha. Şimdi millete hikaye. E zaten bak şimdi ben kimseye, hayır kimseye bir şey de nakletmiyorum.
Ne anlatsak da olmaz.
Kimseye bir şey bağlamıyorum ki. Kendime de bağlayacak halim yok. Ama böyle bir dünya var. Ve neler? Adam mesela öldüğünü görüyor. Aa çok iyi para kazanacaksın. Öldüğünü görüyor. Sen geçen Kurban Bayramı'nda kurban kestin mi diye soruyor. Öldüğünü görüyor. Filanca yerde dua yapmışsın kabul olmuş diyor. Hepsi aynısını görüyor. Rüya tabiri değişiyor.
Evet.
Aynı ortamdayız. Onun bakış açısı ayrı. Şu ortamı paylaşıyoruz. 5 metrekare bir yerde. Ben stüdyoyu görüyorum diyor. Siz, ben ve kameraman arkadaşımız.
Aynı mıyız? Aynı yeri mi görüyoruz? Rüyada da aynıdır. Ben rüyamda stüdyo gördüm. Adamına göre değişir. Sunucuysa ayrı tabir edilir, kameramansa ayrı tabir edilir.
Eyvallah. Peki hocam buradan rüyadan yola çıktık. Ölüme doğru ilerledik. Ölüm anı nasıl bir andır? Bu da çok merak edilir mesela.
Ben her şeyi bu baş gözümle görüyorum. Öldükten sonra bana ne olacak ki? Ben giriyorum toprağa, bir şey hissedemem. Öyle ama bak yatağa giriyorsun, gözün de kapalı, kulağın da kapalı. Neler seyrediyorsun, neler seyrediyorsun.
Ama görüyorsun her şeyi.
Demek ki bir kabir alemi var diyorlar sana.
Doğru. Da diyor ki adam ya ben öldükten sonra ne olacaksa olsun diyorlar.
Ruhun hala dolaşıyor. Bu yine problem değil. Daha komplike şeyler de oluyor. Astral bedenle seyahat diyorlar, hastasıyım. Şimdi ne oldu? Değişik tipler vardı. Miraç aslında astral bedenle, yani tabii din aslında çok akılcıdır.
Ya
Yani biz hep mucize arıyoruz falan diyen tipler var ya, gevrek gevrek. Ya, hakikaten beyinsizler ya. Adı üstüne mucize yani. Aciz bırakan demek. Sen kafanla bunu izah ettikten sonra, senin burada alıp köpürttüğün şey olduktan sonra buna mucize denmez ki zaten yani. Mucizen olmasa sen sonra niye gıcık kapıyorsun ki?
İlla yani ona başka bir açıklama getirmek telaşı.
Yani ne astral bedenle miraç olduysa, Ebu Cehil niye o zaman? Olabilir canım, astral rüyada gittim. Tamam. Ben de rüyada başka bir yere gittim dersin, kapatırsın konuyu. Niye itiraz ettiler? Nasıl gidiyorsun ya diye niye? Yani sahabenin tasdik etmesinden imana gelmeyenler, mesela rüya değildir miraç. Efendimiz Türker abi, ileride birisiyle program yaparsınız ben öldükten sonra veya ben hayattayken de olabilir canım.
Estağfurullah, Allah gecinden versin.
Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz rüya aleminde de uruc etmiş, miraç etmiştir. Bunu kitaplar yazar. Hatta adetli yazarlar. 28 miracı vardır. Rüyada gitmiştir, sabahleyin anlatmıştır. Hatta Hazreti Ayşe validemizin nakli olan şey oradandır. Baş gözüyle gördü diyen yalan söyler. Resulullah dediği o rüyayla alakalı kısmıyla ilgilidir.
Ama
Cenab-ı Hatice validemizden hemen sonra Miraç hadisesi oldu. Ayşe validemiz de evli değillerdi. Miraç hadisesiyle alakalı sorulanla rüyada miracı sorulanı birbirine karıştırıyorlar. Miraç ruh ve ceset beraber olmuştur. O yüzden de müşrikler inkar etmiştir. Sahabenin tasdiğinden anlamıyorsan bari müşriklerin itiraz etmesinden anla. Ben rüyada bir yere gittim dedikten sonra senin niye itirazın olsun ki? Rüyada gittim, hani ben de rüyada Amerika'ya gittim geldim. Ya yatağım bile soğumamıştı, doğru. Rüyada.
Ama Miraç öyle değil.
Astral Miraç öyle olmadığı için müşrikler itiraz etti. Delisin dedi. Nasıl oluyor dedi. Hazreti Ebubekir Sıddıkiyet şeyini aldı. Konuyu dağıtmıyorum, merak etmeyin. Şeyle alakalı çok tabii ki lezzetli.
Yo, çok, çok lezzetli. Çok.
Şunu anlatmak istiyorum. İnsan bulunduğu alem, bu aleme görebildiği beş duyu organıyla, hisleriyle keşfettiği bu aleme indirilmiştir ama beş duyu organının hitap ettiği alandan ibaret değildir. Kur'an'ın başında Rabbül Alemin demiştir. Alemlerin Rabbi demiştir. Bu alemlerle irtibat ve bu alemlerde ben hangi noktadayımı anlatan şeylerden biri de rüyadır. Biri de rüyadır. Hangi biri? O bire hizmet ederse, tevhide hizmet ederse.
Alemlerin Rabbi ne güzel kelimeler. Yani biz o kadar çok böyle kendimizden sınırlı zannediyoruz ki dünya, alem işte tek bir tane. Alemlerin Rabbi. Kaç tane alem var?
Aslında çok acayip bir gol atarım burada, sana değil. Sen zaten bizim takımda kendi kaleme niye gol atayım? <laughs>
<laughs> Eyvallah. Ama yani çok etkileyici iki kelime.
Resulullah Efendimiz'e rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderdi.
Alemlere rahmet.
İnsanlığa değil.
Bu da çok ilginç.
Ya. Yani hani biraz karikatürler var ya, uzaydan adam geliyor, kıbleyi soruyor, ötekisi tane ona hareket çekiyor falan gibi şeyler var biliyorsun. Mars'a da gitsen Hazreti Muhammed'in şeriatı, kara delikten geçip ak deliğe de çıksan Hazreti Muhammed'in şeriatı ve sözleri seni bağlayacak. Zaten giden mal sensin. Mal kabul var biliyor musun AVM'nin arkasında?
AVM'lerde yazar illa ki mal kabul diye.
Ben hep kestirme diye oraya girerim. <laughs> Sonra, hayır baba yine mal kabule giriyor.
<laughs>
Ne yapayım oğlum kızım dedim yani.
Ama onları da hep böyle otopark girişinden hemen önce yapıyorlar ve hakikaten de estağfurullah hocam.
Genetik çekiyor. Genetik çekiyor. Ya, tabii canım kolay olsun diye.
İnsan oraya böyle mail ediyor.
Hay kolay olsun diye mal kabulü koyuyorlar. Ya şimdi bunlar da mal kabul. Yani bu dünya malı mülkü adamı aslında kabul ediyor. Mal kabul. Ya 1000 tane uydu bile alsa biz demiyoruz ki çalışmayalım oturalım bize Allah kafi demiyorum. Ama şunu söylüyorum. Alemlerin Rabbi olduğunu, Allah olduğunu bilen, rahmetellil alemin Hazreti Muhammed olduğunu bilen bir adam zaten yatmaz, yatmamalı.
Alemlerin Rabbi kelimelerine ben bugüne kadar çok dikkat etmemişim mesela nedense.
Yani ben Amerikan rüyası veya rüya, dream bilmem ne falan filan gibi sloganları bugün en son kullanacak olan adamlar, yaşadıkları hayatı bu alemden ibaret olan gören adamlardır. Bunu ilk kullanacak adam senle beniz. Çünkü bizim Kur'an'ımız Rabbül Alemin diye başlıyor. Ve rahmetellil alemin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi oluyoruz. Rüyalar, ölüm, ölüm sonrasıyla alakalı mevzular, ölüm bir nirengi nokta. Ölmeden önce ne yapabilirim noktasında öyle bir hazırlık ki.
İmtihan gibi düşün veya program öncesi gibi düşün. Tüm birikimini gel şimdi konuş bakalım denilen safha aslında ölümdür. Ölümün şöyle bir tarifini yapmıştım sizle konuşurken. Ben onu da oradan yürüyeyim. Rüyadan ölüme geçişle de beraber aslında bir sorunun cevabını vermiş olduk. Hangi sorunun cevabı diye programın sonunda bana sor. Biz de böyle bir sürprizle kapatalım.
Tamam.